Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Teyze bize.
Oyuncak hediye göndermiş.
Evet.
Beraber açıp bakalım. Azra çok heyecanlı, tutamıyorum.
Önce ben tavşancadan baş.
Hadi aç bakalım. Aç aç aç.
Önce kocaman ocağı aldım. Pili yapmış, tamam. Sonra tepsi.
Bakayım neymiş o ocak.
Ay çık çık çık.
Tepsisini de çıkar.
Çıkaramadım.
Hı, aç bakalım.
Ha.
Azra'cığım sen şöyle otursan yüzünü görürdük bir tane. Bana bakar mısın? Şöyle otur bakalım. Hı, şimdi aç.
Başka ne varmış?
Hı. Aa, içinden kurabiye çıktı, süt çıktı. Tabii kutuları böyle oluyor. Kaşıkları çıktı. Dağıtma annem. Bak böyle koyalım. Neler çıkıyor içinden görelim. Gel. Şöyle koyalım. Kaşık çıktı. Bardak. Annem buraya koysana. Tabak. O ne? Onlar ne acaba? Evet.
Bu ne ya?
Şimdi onu kuracağım ben sana. Kaşıklık annem o. Ay ay ay. Çaydanlık da var. <laughs>
Şimdi hadi başlayalım.
Çay kaşıkları da var. Hadi başla. Bak ne de biliyor musun o? Şunu şöyle kuracağız. Üzerine bunları böyle asabileceksin. Gördün mü anneciğim?
Anne.
Annem.
Hadi hocam neyden başlasam bir?
Üzerine onu öyle bunu böyle.
Anne.
Anladım. Bak onu ver bak.
Neden bunu takacağım?
Bak bunu böyle takacaksın bebeğim. Hı. Kaşıkları da buraya takacaksın. Bunları şimdi çıkarabilirsin. Çıkar bakalım.
Ne zaman çıkaracağım ya?
Lastiğini çıkaracaksın anneciğim. Evet öyle. Heh. Evet. Aferin sana.
Vay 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 vay. Hayata sondan bağlamışlar.
Evet. Bak rende. Rendemizi asalım şöyle.
Dur ben atacağım.
Peki sen as.
Çıkarabilirsem.
<laughs> Çıkarabilirsin sen. Hadi hepsini as görelim bakalım. Tepsisi de çok güzelmiş.
Anne.
Anneciğim.
Kocaman buraya koyayım bunu.
Koy. Hadi üzerine teker teker as bakalım. Ay çok sevdim ben bunları.
Ah dede.
Tık dedi. Hadi hızlı ol.
Lastikini buraya koyayım.
Tamam anneciğim. As bakalım.
Asamadım.
Neden? Yavaş yavaş kıracaksın. Eğdin bak. Bakayım zor mu giriyor anneciğim? Hı, oldu mu?
Anne bu da kaşık.
Evet. Sen hepsini as bakalım nasıl görünüyorlar. Ay çok tatlı.
Anne bu ne?
Bakayım. O da kaşık türü anneciğim.
<laughs> Az kaldı. Oy ters taktı. Ama
Bıçak. Bir tane daha.
nerede teki?
Şuraya koy bakalım. Buraya koy bakalım. Aha orada anneciğim. Bak burada anneciğim.
Güzel olmadı.
Bakar mısın? Bak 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 burada.
Bıçak değilmiş.
Kevgir. Ay çok tatlı oldu. Şıngır şıngır.
Şimdi bunu ben
Bak ne yap biliyor musun? Göstereyim anneciğim sana.
bunun kapağı nerede?
Bak tabakları koyar mısın böyle güzel güzel? Kapağı mı? Şu mu anneciğim?
Anne.
Bakar mısın bir bu mu? O değilse budur anneciğim.
Deneyelim mi?
Evet oldu. Onu da oraya koyduk. Tamam. Şimdi tepsiyi düzer misin güzelce? Tut bakayım tepsiyi. Bunu bu tarafa alayım. Tepsiyi koy. Tepsiyi düzeltelim. Düzeltelim.
Ah pişti.
Ay düşmesin. Pişti mi altını kapat. Demlensin. <laughs> Evet.
Demlendi.
Şimdi tepsiyi düz bakalım.
Ama sırayla koyacağım.
Koy bakalım anneciğim. Hızlıca. Çok güzelmiş. Azra, ne yapalım biliyor musun?
Maşa bir koca acıkması. Aa,
Teyzoş gelince ona ikram ederim. Onları da açacağız. Hadi aç bakalım.
aç, ben açmayı unutmuşum.
Otur bakayım yerine sen.
Dur.
Otur kucağına al. Anneciğim buraya oturur musun? Otur annem oraya. Ben açayım sana yardımcı olayım. Gel.
Bunu
Bak bunları koyduk mu anneciğim? Hı. Bakalım.
sosu çıktı.
Aa. Hı.
Evet.
Çıkarttın mı anneciğim hepsini?
Arkadaşlar çıkart.
Tamam.
Dur, bardağı kaldı.
Gel şimdi bir düzenleyelim, neler olduğunu görelim. Bak böyle.
Anne.
Böyle. Çok ses yaptın, kardeşin uyuyor. Anneciğim tepsi.
Anne.
Hı. Hadi şimdi birleştirelim.
Arkadaşlar.
Evet. Birleştirelim anneciğim.
Anne.
Annem.
Bunlar buranın değil.
Nerenin, ne demek değil? Ne demek değil anneciğim?
Bunların değil. Bak sığmadı.
Hayır sığdı bebeğim. Bunlar böyle. Bak fotoğrafında da böyle bakar mısın? Bak fotoğraflarında da çay bardakları böyle duruyor. Ya. Kaşığımı da ver. Heh. Şekerini de alayım.
Hı. Şurada dursun.
Arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hı. Söyle. Söyle bakalım anneciğim.
Bak şimdi.
Hı.
Önce ben kırış.
Azra'cığım önce tepsiyi düz sonra. Tepsiyi düzer misin?
Tamam.
Hı.
Tamam, bunu da dedim.
Hadi dondurmaları birleştir, cupcake'leri birleştir anneciğim. Bak bu cupcake'in. Bu da cupcake'in. Böyle. Aferin koy. Hı.
Başka ne? Ben mi?
Çikolatalı ekmekleri de koy. Ek.
Anne.
Meyve suyu.
Anne.
Anneciğim.
İlk bu içindekine bu aynısıydı.
Aynısı. Evet anneciğim, çok güzel değil mi?
Bunu da kaydı.
Evet.
Mişekimi takayım.
Tak bakalım.
Bu mişek olsun mu? Bak.
Olsun, milkshake olsun ismi.
Bak. Bak.
Evet, harika.
Bak. Bak bu mişek.
Evet annem.
Do. Do.
Dondurmalar.
Do. Do. Dondurmanın kapağını takayım.
Evet. Hı.
Hayır, takamadım.
Tamam. Olmadı mı anneciğim? Tamam, öyle bırak. Öyle bırak anneciğim. Diğerini tak. Tamam oldu, bırak. Öyle dursun. Demek ki düşebiliyor. Bırak annem, sonra yapıştırırız biz onu. Bırak öylece. Hı, dursun öyle.
Ah.
<laughs> Peki diğerini yap bakalım, o oluyor mu? Azra'cığım.
Dur.
Diğer dondurmayı yap bakalım, oluyor mu? Deneyelim.
Bunu mu?
Evet. Oldu mu? Demek ki bastırmayacaksın. Aa. Çok geniş düşüyor hemen. Ha, Azra dondurmalar gibi. Dondurma ve ters, ters çeviremiyorsun ya. Koy kapağını bakalım. Bir top dondurma aldın. Böyle hani düşmesin diye hemen yalayıp bitiriyorsun ya. Öyle düşün. Çevirirsen düşüyor. Böyle tutarsan düşmüyor. Ama biz onu yapıştırırız değil mi anneciğim?
Bunu ben böyle desin.
Öyle dursun, öyle dursun anneciğim. Evet, böyle de güzel olur. Bak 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 Azra. Aa, güzel oldu. Arkadaşlar oyuncaklarımızı beğendiniz mi? Aa, Azra, Azra buldum.
Anne.
Bir tane daha sürprizin var. Hadi getir bakalım şurada. Bak orada poşette. Hadi al getir bakalım. Poşetini al gel. Al gel. Poşetini al gel. Azra'cığım gelir misin bu tarafa? Arkadaşlar görsün. Gel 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 gel.
Bu ne?
Merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Gel bakalım.
Kargo.
Bakalım o neymiş? Aa, o ne? Açalım hadi hemen. Hadi hemen açalım.
Aç bakalım. Neymiş?
Bu kakaodan gelmiş.
Aa, çok merak ediyorum.
Aç, aç, aç.
Dur yardım edeyim ben. Evet, aç bakalım. Neymiş? Tamir seti. Ay çok güzel.
Hadi, hadi hemen açalım.
Hadi hemen aç. Bakayım. Her şeyi var. Bırakır mısın bir? Nasıl çıkaracağız biz bunu buradan? Sanırım şurayı çıkaracağız. Şunu çıkaracağız. Hadi bir çıkaralım önce. <laughs> Bir saniye. Evet, açtık. Al bakalım.
Arkadaşlar.
İçine koy bakalım, doldur içine. Çok güzelmiş Azra.
Bir tane kabak çıktı.
Evet.
Anne hadi.
Annem. Çok güzelmiş değil mi?
Anne, bu anne, nereye takacağım?
Nereye takacaksın? Annem takıyormuş gibi oyuncak yani, bir yerlere takmayacaksın illaki. Takıyormuşsun gibi oynayacaksın. Çünkü gerçek değil, oyuncak annem bunlar. Teyze şu Ayaz için almış belli yani. Kardeşi almış. Sen de oynayabilirsin tabii ki. Beraber oynarsınız kardeşinle değil mi anneciğim?
Anne, bak şimdi.
Annem.
Bu sana böyle.
Annem. Sıkıştır öyle. Tut bakalım. Diğer eliyle de çevirirsin.
Anne, bir tane ben
Tamam mı? Vida. Hı.
ben bir tane vida bulmam lazım.
Tamam, buluruz. Şimdi biz bir bay bay yapalım bakalım arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar.
Şuraya bir otur, fotoğrafını çekeyim anneciğim.
Anne,
Hadi bay bay diyeceğiz arkadaşlara.
dur. Malzemelerimi.
Doldur. Hızlı hızlı. Bir dakikada hızlı. 1, 2, 3. Al. Otur bakayım oraya. Otur oraya. Sen de otur yanına. Bana da bir bakıver şöyle. Telefona bakar mısın? Aa, telefon nerede Azra? Telefon Azra. Gözlerin nerede? Azra. Bay bay yap bakalım. Öpücük yolla.
Bay bay arkadaşlar.
Öpücük yap. Bay bay. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Bay bay.
Rica ederiz.